Merhaba, bugün sizlere Voscreen'i tanıtacağım, Voscreen'i anlatacağım. Türkiye'nin ilk küresel dijital markası. Voscreen nedir? Voscreen, İngilizce öğrenenler ve İngilizce öğretenler için dijital çağın yeni uygulaması. En uzunu 15 saniye olan görüntüler, yüz binlerce görüntü, bir oyun formatında ve İngilizce öğrenenler burada eğlenerek İngilizcelerini geliştiriyorlar. İngilizce öğretenler de aynı şekilde bu aracı kullanarak yüz binlerce asistanıyla beraber öğrencilerini dil becerilerini geliştirme konusunda yardımcı oluyorlar. Voscreen'in çok ilginç bir hikayesi var. 8 yıllık bir takvimde projelendirildi. Burada İstanbul'da, Türkiye'de Türk dil bilimciler, Türk mühendisler, üniversite öğrencileri bu hikayenin etrafında, bu vizyonun etrafında yavaş yavaş birikti. Haziran 2016 tarihi itibariyle 1.2 milyon kullanıcı dünyanın 74 ülkesinden bu ürünü kullanıyor. Ve bu ürün henüz hiç PR yapmadı. Sadece insanlar internet okyanusunda keşfetti Voscreen'i ve birbirleri de anlatarak Voscreen'in bu sayıya ulaşmasını sağladı. Voscreen'in gelişim stratejisi 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşaması hayalet aşamasıydı. Yani bizler yazılımı yapıp internet dünyasına attık ama hiçbir şekilde şirket künyesi yoktu. Dolayısıyla bu yazılımın hangi ülkede kim tarafından yapıldığına dair genel bir bilgi yoktu. 9 dilde yayına çıktı ve bir baktık bir ay sonra Kolombiya'da bir üniversite Voscreen'i kullanıyor. Daha sonra Irak'tan binlerce insan, Polonya'dan, Suudi Arabistan'dan, Amerika'dan, İngiltere'den dil öğrenen herkes Voscreen'le tanıştı. Ve 16 ülkede App Store'da en çok indirilen eğitim uygulaması oldu. Ve bu serüven devam ediyor. Şu an ikinci aşamadayız. Bu aşama bir tüzel kişilik kuruldu, yatırımcılar geldi. Ancak henüz daha PR yapılmadı. Geniş kitlelere anlatılmadı VoScreen. Çay, kahve ve insan misafirimiz oldu. Onlara da bu yolculukta başarılar diliyoruz. Onlarla samimi bir sohbette Voscreen'i anlatmaya çalışıyoruz. Üçüncü aşama ise Eylül ayında Türkiye PR'ı, yıl sonunda da küresel lansmanla yolculuğumuza devam edeceğiz. Voscreen'i 5 başlıkta anlatacağım sizlere. 5 tane yüzü olan bir yapı olarak değerlendirebiliriz. Birinci yüzü çok güçlü bir eğitim uygulaması. Güçlü bir veri tabanı ve anaokulun çağındaki çocuklardan tutun da IELTS, TOEFL gibi zor sınavlara hazırlanan insanları kapsayan bir eğitim ürünü. Burada düzenli kullanımla beraber İngilizce gelişimine büyük katkı sağlayan ve dünya ile entegrasyon için gerekli olan dil becerilerinin gelişmesine katkı sağlayan kocaman bir içerik havuzu.
Bu güçlü ürün kendi içerisinde de çeşitli araçlar geliştirmiştir ve eğitimcilerin büyük beğenisini kazanmıştır. Şu an Türkiye'de 100'den fazla okul bunu düzenli olarak kullanmakta. Yurt dışında benzer şekilde çeşitli kurumlarda kullanılmakta. Hatta ilginç bir hikaye, Suudi Arabistan'da iPhone İslam denen bir yapı var. Bu yapı Voscreen'i inceleyip herhangi bir sakınca yoktur, tırnak içerisinde helal iPhone uygulaması sertifikası vermiştir diyebiliriz. Suudi Arabistan'da da oldukça fazla sayıda kullanıcımız var. Birinci yüzü güçlü bir eğitim uygulaması, İngilizce geliştirme uygulaması hem öğrenciler için hem öğretmenler için. İkinci yüzüne geçelim Voscreen'in. Voscreen'in ikinci yüzü sosyal sorumluluk ve dünya genelinde eğitimde fırsat eşitliğine katkı yapma vizyonu. Bu nedenle VoScreen ücretsiz bir uygulamadır. Çok ciddi maliyetlerle geliştirilmiştir. Halen bu maliyetler devam etmektedir. Tabii ki yani rakamlar çok merak ediliyor. O rakamlarla ilgili bilgi vermeyeceğim ama korkunç giderleri olan bir girişim. Giderleriyle 5-6 tane her 3 ayda bir yeni girişim kurulabilecek bir girişim diyebiliriz Voscreen'e. Bu neden önemli? Çünkü yaşadığımız dünyada bazı refleksler çok acımasız. Ben şöyle tarif ediyorum. Bazı insanların imkanı olsa güneşin önüne bir mekanizma kurarlar, bir sayaç takarlar, güneş ışığını bize satarlar. Güzel şeyler ücretsiz olmalı. Eğitim de bunlardan biri. O yüzden biz Voscreen'i birinci günden itibaren dünyadaki herkes için ücretsiz olacak bir ürün olarak konumlandırdık. Bu başarılı yolculuk sırasında doğal olarak birçok yatırımcı Voscreen'i ücretli yapma, gelir modelini abonelik sistemine çevirme koşuluyla çok ciddi yatırımlar da teklif etti. Ama biz ısrarla Voscreen'in ücretsiz kalacağını onlara anlattık. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Birkaç rakam verecek olursak mesela Kolombiya'dan 49.240 kullanıcımız var. Meksika'dan 58.917 kullanıcımız var. Ortalama 15 ila 18 dakika civarında iki ülke için söylüyorum. Ama şuradan bir ülke var mesela Irak. Irak'tan 14.628 kişi ortalama 15 dakika 43 saniye Voscreen'i kullanarak İngilizcelerini geliştiriyor. Biz bu ürünü ücretsiz yapmamış olsaydık o 14.000 muhtemelen 100'e inerdi. Savaştan dolayı eğitim altyapısı çökmüş bir ülke ama VoScreen bir tarafından tutuyor eğitimin. Üçüncü yüzü Voscreen'in bir business, business for good. Karlı bir işletme, karlı bir şirket. Bunu nasıl sağlıyor? Geliştirdiği gelir modeliyle. En uzun 15 saniye olan videolarla kullanıcı sürekli video izleyerek İngilizcesini geliştiriyor demiştik. Biz markalara içerik sponsorluğu modelini önererek Sizler de markanızın mesajıyla insanların İngilizce gelişimine katkı yapmak ister misiniz davetinde bulunuyoruz. Markalar da bu davete olumlu yanıt veriyor. Ve biz markalardan aldığımız bütçelerle hem projeyi finanse ediyoruz, hem karlı bir şirket oluyoruz, hem de milyonlarca kullanıcımızdan hiçbir zaman ücret almadan bu ürünü kullanmalarını sağlıyoruz. Dördüncü yüzü kurum kültürü. İnsana verilmesi gereken değer. VoScreen birinci günden itibaren bir girişim stresi içerisinde olmadı ya da romantizmi içerisinde olmadı diyelim. Ve biz çalışma arkadaşlarımızla önce insan dedik ve çalışma koşullarımızın normal olması gerektiği, insani olması gerektiği konusunda bir takım uygulamalar geliştirdik. Birkaç örnek vereyim. Çalışma kelimesini kullanmayız. Üretim kelimesini kullanırız ve her yılın ilk ayı üretim ve dinlenme takvimini yayınlarız. Bu takvimde her ayın son günü tatildir. Uzun hafta sonu denilen, yabancıların long weekend dedikleri. Amaç ayda bir gün en azından yakın bir yere gidip dinlenmek, aileyi ziyaret etmek. Her ay bir gün aynı şekilde hiçbir şekilde üretim faaliyeti yapılmaz. Karşılıklı geri besleme, Reflection Day dediğimiz bir günümüz vardır. İzin günlerimiz aynı şekilde normal iş kanununda olan izin günlerinden çok çok daha fazladır. Öğrenme kültürü bizim için çok önemli. O yüzden çalışma arkadaşlarımızın sözleşmeleri gereği yapması gereken şeyler vardır. Bunlardan biri düzenli olarak VoScreen oynayarak İngilizcelerini geliştirmeleri. Hepsinin defteri vardır ve o deftere düzenli olarak izledik videolardan cümleler yazmak zorundadır. Bir örnek daha vereyim bu çalışma kültüründen. Çalışma saatleri içerisinde yarım saat her gün ana dilinde arkadaşlarımız kitap okumak zorundadır. Ve her hafta okudukları bu kitaplardan 4 tane alıntıyı bir veri tabanına atarlar. Ve yıl sonunda da biz bu veri tabanından insan insandan beslenir diye bu alıntılardan oluşan kendi çalışmamızı yayınlıyoruz ve hediye ediyoruz eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza. Bunun amacı öğrenmeyi sürekli kılmak ve gelişimi yetişkin eğitimi çerçevesinde görmek. Çünkü sürekli yeni şeyler öğrenmeyen bir kişi belli bir süre sonra dinamizmini kaybeder. Bu kültürü niye önemsiyoruz? Bu kültürün Voscreen'in serüveni içerisinde model alınmasını, örnek alınmasını istiyoruz ve şu aşamada bile birkaç küçük işletme bu çalışmayı duyduklarında çok beğendiler ve uygulamaya geçtiler. Evet, gelelim Voscreen'in 5. yüzüne. 5. yüzü ise şu. Neden Türkiye'den küresel bir dijital marka çıkmasın?
Bu bizi çok heyecanlandıran bir yönü Voscreen'in. Çünkü bizler ürettiğimiz işle, yaptığımız bu uygulamayla dünyanın her tarafından insana ulaşabildiğimizi gördük. Ve bunu en doğru şekilde geliştirerek Türkiye'den küresel bir dijital markayı bu ülkeye hediye etmek istiyoruz. Niye hediye etmek istiyoruz? Öncelikle mutlu etmek için. Nasıl futbol milli takımı bir kupa kazandığında ya da ilk üçe girdiğinde bütün ülke mutlu oluyor. Türkiye'den de küresel bir dijital marka çıktığında insanlarımız mutlu olacak. İkincisi gençler. Üretmek isteyen gençler. Onlara ilham vermek istiyoruz. Rol model olmak istiyoruz. Çünkü bir kullanım kılavuzu yok şu an. Türkiye'de küresel dijital marka nasıl çıkarılır? Bu anlamda bizim başarılı olmamız onlar için bir yol haritası olacaktır. Aynı şekilde yatırımcı ekosistemine de enerji, motivasyon vermek istiyoruz. Türkiye'den de küresel markalar çıkma zamanı gelmiştir dijital dünyada. Bu bizim için aslında gerçekleştirilmiş bir hedef. Şu an belki birçok insan bunu bilmiyor ama az önce söylediğim rakamlar, bunlar ciddi bir tanıtım bütçesi olmadan doğal olarak gelen kullanıcı sayıları. Sadece bu bir zamanlama meselesi, bir zaman meselesi. Belki bu tarihe not düşeceğimiz bir kayıt olacak. 2 yıl sonra dönüp bu kayda baktığımızda öngörülerimizin gerçekleşmesi durumunda çok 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 mutlu olacağız. Bu bir birikim ayrıyeten, bir deneyim. Mutlaka faydalı sonuçlar doğuracaktır. Bu bizi çok heyecanlandırıyor ve ekibimiz genç bir ekip. Birçoğu üniversite öğrencisi, ağırlıklı olarak da isim söyleyeyim, Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinden oluşuyor. Onların gözlerindeki bu ışıltıyı gördükçe enerjimiz artıyor. Çünkü bu büyük bir hikaye ve bu hikayenin İngilizce alanından, eğitim alanından çıkmış olması, sosyal sorumluluğa önem veren bir anlayışla çıkmış olması, insanı ön plana alan bir kurum kültürünü birinci günden geliştirerek diğer işletmelere örnek olması ve insan yaşam kalitesine katkı yapması refleksleriyle olması hikayeyi daha da güzel bir hale getiriyor. Çok basit bir şekilde VoScreen neden ortaya çıktı? Neden Voscreen'e ihtiyaç duyuldu? Bizler neden bu enerjiyi ve vakti Voscreen'e harcadık? Hemen o kısmına geçeyim. Bir eğitimciyim ben. İngilizce öğretmeni olarak profesyonel hayatıma başladım. Çeşitli üniversitelerde öğretim görevlisi olarak A'dan Z'ye İngilizce ile ilgili çeşitli çalışmalar yaptım. 4500'den fazla öğrencim oldu toplamda. Kendi özel işletmemde de özel derslerim de dahil. Ve çok ciddi bir sorun tespit ettim. Sorun şu: bizler İngilizce öğrenemiyoruz, bizler İngilizce öğretemiyoruz. Çok iddialı bir laf.
Çok değerli hocalarımızı, çok değerli öğrencilerimizi bir tarafa bırakıyorum. Ama onlar azınlık. Türkiye'de üniversiteden mezun olan öğrencilerin sadece %2,5'u 3'ü mezun olduğu gün itibariyle uluslararası bir şirkette Skype'ta İngilizce iş görüşmesi yapabiliyor. Sadece 2,5-3. İnanmazsanız etrafınızdaki 100 üniversite mezununa bakın, göreceksiniz. Liselerden mezun olan çocuklarımızın ortalama bildiği kelime sayısı 200'ün altında. Ve çok az hakimiz bu dile. Az mı zaman harcıyoruz? Hayır, bayağı da zaman harcıyoruz. Az mı kaynak harcıyoruz? Kime sorarsak soralım. Elma nedir? Apple. Portakal nedir? Orange. Muz nedir? Banana. Bunların cevabını veriyor. Ama incir nedir? Nar nedir? Ayva nedir diye sorduğumuzda herkes gülmeye başlıyor. Yani çok az kelime biliyoruz. Başka türlü dengesizlikler de var. Yani işsizlik oranından konuşuyoruz. Küresel ısınmadan konuşuyoruz. Ama düğmem koptu diyemiyoruz. Kalemimin ucu bitti diyemiyoruz. Ve küresel çağda yaşıyoruz. Dünya ile entegrasyonunun ön koşulu İngilizce hakimiyeti. İngilizce hakimiyeti olmadığı zaman yarımız, eksiyiz, kendimizi kötü hissediyoruz. Bu sorunu nasıl çözebiliriz diye bir soru sordum doğal olarak bir eğitimci olarak. Ve yıllar içerisinde 1998'den beri bu aktif bir gündem aslında. Bunu çalışma alanlarında yaptığımız, geliştirdiğimiz her türlü teknikle, mevcut teknikleri kullanarak, uygulayarak bir şekilde güzel sonuçlar da aldık. Ama kitlelere bir çözüm üretmek, bu soru hiçbir zaman gündemden düşmedi, kendi adıma konuşuyorum. Ve bu soruyu paylaştığım zaman arkadaşlarımla çok güzel deneyimler elde ettik, çok güzel fikirler elde ettik. Ve dedik ki madem dijital çağdayız, o zaman dijital kaynaklarla insanların İngilizce gelişimine katkı sağlamamız lazım. Öğretmenlerin İngilizceyi daha verimli öğretmesine katkı sağlamamız lazım. VoScreen buradan doğdu. İşin bir başka yönü de şu. Tarihin akışı içerisinde öğretilen beceriler belli bir süre sonra öğrenilen becerilere dönüşür. Örnek, 1975-78 arasında doğan insanlar Türkiye'de lise yıllarında bilgisayar dersi almıştır. O derste anlatılan şey escape tuşu ne demektir? Save nasıl yapılır? Ok tuşları ne işe yarar? Bilgisayar nasıl açılır? Nasıl kapatılır? Bir dönem boyunca bunlar anlatılır ve tıpkı tarih, coğrafya, matematik dersi gibi bir not verilirdi. Ama artık böyle bir ders yok. Neden? Çünkü o öğretilen beceri öğrenilen beceriye dönüştü. Dil öğrenimi de böyle. Yabancı dil öğrenimi de böyle. İnsanlar bundan 10 yıl sonra insanların %30'u 35'i hiçbir eğitim kurumuna gitmeden Hiçbir para harcamadan İngilizce öğrenmiş olacak. Bu oran şu an düşük ama 10 yıl sonra böyle. 15-20 yıl sonra birçok eğitim kurumu artık İngilizceyi doğrudan öğretmek yerine İngilizceyi öğrenebileceği kaynakları bir araya getirme ve sunma hizmeti verecek. Bu nedenle kültürler arası etkileşim, ticari hayatın daha verimli olması, insanların birbirlerini anlaması için çağımızın lingua francası, yani bilim, eğitim, sanat, seyahat dili olan İngilizce insan yaşam kalitesiyle doğrudan alakalı. Ve çok fazla sayıda insan bu beceriyi edinmeye çalışıyor dünyada, 2 milyardan fazla insan. Bizler de Türkiye'de şu an aramıza katılan uluslararası kökenden olan yabancı arkadaşlarımız da dahil, İngiliz, İspanyol, İranlı, Fransız arkadaşlarımız da artık bu ailenin bir parçası. Onlarla beraber VoScreen uygulamasını geliştirip hem insanlığa hediye etmek istiyoruz, hem de iş dünyasına çok başarılı bir gelir modeliyle, iş modeliyle yeni bir işletme kazandırmak istiyoruz. Genel olarak Voscreen'le anlatacaklarım bunlar. Çok kısa bir şekilde VoScreen nedir, ne işe yarar, nasıl tanımlarız diye soracak olursanız, VoScreen 6 yaşına kadar ana dilini öğrenen bir öğrencinin karşılaştığı bütün içerikleri bünyesinde barındıran koca bir okyanustur. O okyanusta 15 saniye 15 saniye videolarla bizler hem İngilizcemizi geliştirebiliriz, hem İngilizce öğrenebiliriz. Eğer eğitimciysek, öğretmensek öğrencilerimize rehberlik yaparak onların İngilizce gelişimini sağlarız. Ben hep şey diyorum öğretmen arkadaşlara. Arkadaşlar, öğretmenlik çok yorucu bir şey. Ya bu çocuklara her şeyi öğretmeye çalışıyoruz ama sokağa çıkınca İngilizceyle karşılaşmıyorlar ki. Gelin işte Brad Pitt'ten, işte Obama'dan, Shakira'dan, bu arkadaşlardan da destek alalım VoScreen uygulaması sayesinde. Metrobüsteyken bir cümle de onlar öğretsin. Bir arkadaşını beklerken bir cümle de onlar öğretsin. Canı sıkıldığında uyumadan önce bir iki cümle de onlar öğretsin. Yapalım. Onlar bizim asistanımız olsun İngilizce öğretim süreçlerinde. Öğrenen arkadaşlara da aynı şekilde bir planlama yapmalarını öneriyoruz. Bir yıl, 1,5 yıl, 2 yıl çok uzun süre değil bir dili edinmek için. Ama günde 20 dakika oyun oynar gibi bu uygulamayı kullanırsa, Voscreen'i kullanırsa, bunun dışında dünya kadar uygulama var. Çok yararlı bir sürü uygulama var. Hepsinden bir karışım yaparsa muhteşem bir şey olur. Babbel var, Duolingo var, Busuu var, Livemocha var. Bazıları ücretli, bazıları ücretsiz, çok önemli değil. Ama TED var, YouTube var. Bunların hepsi bir okyanus. Güzel bir menü yaparlarsa kendilerine dil gelişiminde hem Kalıcı beceriler edinmiş olurlar. Hem de bunu içselleştirmiş olurlar. Sloganımız, Voscreen'imizin sloganı Life Itself, hayatın ta kendisi. Çünkü arka plana aldığımız her şey hayatın içerisinden, sinema hayatın içerisinden, müzik, belgesel, sokaktaki insan, Voscreen'de sokaktaki insan da vardır. Onların görüntüleri de vardır. Aksan, her aksan vardır Voscreen'de. O yüzden hayatın ta kendisi diyoruz. Öğrenmek hayatın ta kendisi. Biz de çok mutlu oluyoruz aldığımız geri bildirimlerle. Bizi en çok besleyen şey bizlere atılan mailler, teşekkür mesajları. Sürekli geziyoruz. Şu an Türkiye'deyiz ve 75 tane seminer verdik son 6-6,5 ay içerisinde. Isparta'ya gittik, Kayseri'ye gittik, Van'a gittik, Ankara'ya gittik, Aydın'a gittik, İstanbul'da bir sürü okula, işletmeye gittik, İzmir'e gittik, Edirne'ye. Ve VoScreen kullananlarla tanışıyoruz ve Voscreen'le ilk defa orada tanışanlarla tanışıyoruz. Genel karşılaştığımız şey şu, basit bir şekilde evet ben İngilizce öğreniyorum, İngilizce öğrenmek zorundayım ve VoScreen de bana İngilizce öğrenme sürecinde katkı yapacak uygulamalardan biri. Ve o teşekkür bütün yorgunluğumuzu götürüyor. Bunun dışında Voscreen'le ilgili söyleyebileceğim çok şey var. Ama kısa kısa ilginç ilginç bir şey anlatayım size. Bir fuara davet edildik İstanbul'da. Fuara gittik. Tabii ilk defa, ilk fuardı. Standın önünde bir sürü insan var ve geldiğimde arkadaşlarımızdan biri çok duygulanmıştı. Sordum. Ne oldu? Hocam ya herkes Amerikan şirketi zannediyormuş. İşte bana sarılanlar oldu, işte bize işte hediye verenler oldu. İşte torunum kullanıyor, kızım kullanıyor. Ay VoScreen Türk şirketi miymiş diye. Orada diyor ne bileyim duygulandım. Bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü bizler üretmek zorundayız. Ve ürettikçe yaşamımıza zenginlik katıyoruz. Ve paylaştıkça aslında sevgimiz de çoğalıyor, zenginliğimiz de çoğalıyor. O anı hiç unutmam çünkü İngilizce öğretmek nedense hep dışarıdan yapılan bir şeymiş gibi geliyor. Ama öyle değil. Yani İngilizce uluslararası bir dildir. İngilizlerin dili olabilir, Amerikalıların dili olabilir. Biz zaten İngilizceyi biz öğretiyoruz demiyoruz. İngilizceyi kullananlar sayesinde geliştirebiliyorsunuz diyorsunuz. Bu kısmı çok önemli. Öğretmenlerden bir tane ilginç hikaye anlatayım. Bir öğretmen teşekkür etti bize. Hocam dedi, VoScreen sayesinde öğrencilerimle ilişkim düzeldi çünkü motivasyonları arttı. Hatta bir tane geri bildirimi paylaşayım. Öğrencinin biri gelmiş demiş ki, öğretmenim Obama da am is are kullanıyormuş. Şimdi çocuğun dünyasında am is are çok basit bir konu. I am a doctor. We are happy.
Obama niye emizar kullansın ki koskoca başkan? Ama net bir şekilde hocasının öğrettiği şeylerin hayatta olduğunu, hayatta kullanıldığını gördüğü için doğal olarak motivasyon artıyor. Motivasyon artıyor. Son olarak Voscreen ile ilgili şunu da eklemek istiyorum. 15 saniye 15 saniye görüntüler var Voscreen'de ama o görüntülerin birikimi çok ciddi bir genel kültür katkısı da sağlıyor. Çünkü 15 saniyelik görüntü bazen bir filmden, bazen bir belgeselden. Belgesel sosyoloji tarihinden olabiliyor, savaşlar tarihinden olabiliyor, temel mantık matematikten olabiliyor. Ya da bir ünlü insanın hayatını, bir Einstein'ın hayatını anlatan bir belgeselden oluyor. Dolayısıyla VoScreen kullanan kişilerin en çok verdiği geri bildirimlerden biri de şu. VoScreen sayesinde popim arttı. Ne demek diyorum popim arttı? Ya arkadaş ortamında artık bayağı muhabbet ediyorum. Geçen çocuklara sordum. Dünyada en çok satan ürün hangisidir? Herkes iPhone dedi. Yok, iPhone değil, iPhone ikinci. Herkes merak etti hocam. Birinci hangisi? İşte Rubik's Cube, o zeka küpü. Ben diyor bunu Voscreen'de öğrendim diyor. İşte geçen babamla iddiaya girdik, işte bana işte iPad alacak. Ben kazandım. VoScreen sayesinde. Ya VoScreen sayesinde nasıl oluyor? Babaya soruyor. Baba güneş gözlüğünü kim icat etmiş? Baba diyor ki İtalyanlar herhalde. Bilemedin, Çinliler. Peki niye icat etmiş? Oğlum güneşten korunmak için. Yok baba. Çinli yargıçlar o sanıklar duygularını anlamasın diye takmışlar. Baba soruyor bunu nereden öğrendin? Baba işte VoScreen oynuyorum, orada öğrendim. İnternette araştırıyorlar. Doğru olduğunu öğreniyorlar. Bir şey kazanıyor. Yani genel kültüre de katkı sağlıyor. Çünkü biz sadece orada İngilizce ile ilgili bir şey öğrenmiyoruz. İngilizceyi kullanarak yeni şeyler öğreniyoruz. Ve o bilgiyi İngilizce almış olabiliriz. Ama sosyal hayatımızda da kullanabiliyoruz. Bilgi bilgidir. Her yerde kullanılabilir. İngilizce ile ilgili öğrenme sürecinde olan arkadaşlara tavsiyemi tekrarlayayım. Kelime haznemizi arttıran her eğitimci doğru eğitimcidir. Her okul doğru okuldur. Her kitap doğru kitaptır. Bunun yanı sıra dijital kaynakları da bu sürece eklerseniz, katarsanız herhangi bir sıkıntı yaşamadan sadece bir ağacın meyve vermesi gibi zamanın geçmesi gerekiyor. Çünkü havuz dolduğu zaman taşacaktır. Sizde yeteri kadar kelime haznesi olduğu zaman, yeteri kadar aksan duyma, alışma dönemi olduğu zaman Türkçeyi nasıl aynı şekilde öğrendiyseniz İngilizce de sizin yaşam kalitenizi arttıracak bir beceriye dönüşür. Bunun için iki şeye dikkat edeceksiniz. Bir, hayal kurmak. Yani o Alaaddin'in sihirli lambasındaki gibi hayal kuracaksınız. Bu kuşun sol kanadı olsun. Diğer tarafta da çok çalışacaksınız. Robinson Crusoe gibi. Böyle yaptığınız zaman, hayalinizi kurduğunuzda 2 yıl sonra, 1 yıl sonra, bilmeyenler için söylüyorum. Ben Türkçeyi konuştuğum gibi İngilizce konuşacağım. Kurun, bu hayal güzel.
Ama diğer taraftan da çok çalışmanız lazım. Robinson Crusoe gibi çalışmanız lazım. Onu da sürekli yaptığınız zaman o çok kelimesi öyle günde 5 saat, 6 saat, 7 saat değil. Ama onu yaydığınız zaman doğal olarak o beceri sizin bir parçanız oluyor.